Tada! Günaydın arkadaşlar. Bu iğrenç ışıktan kurtulmamıza neyse ki çok az kaldı. Ben duştayken annemden gelen fotoğraflara bakın <laughs> içeriden. Bu nedir ya? Çok komik bir çocuksun Kıvanç sen. <laughs> Giyindim geldim. Vücut bakımımı tamamladım. Yüz bakımımı da sizinle yapayım dedim. Zaten duşta iyice temizlemiştim cildimi. Şimdi serum sürmeye falan geldi sıra. İlk başta leke serumumu sürüyorum. Sabah akşam sürüyorum. Zaten her gün güneş kremi kullandığım için şuramda da sivilce çıktı ve izi kaldı. Her gün kullanıyorum. Bu arada evet, sohbet edelim ya sizinle. Boş verin cilt bakımını yapayım da aynı zamanda konuşalım da. Arkadaşlar biz taşınıyoruz bildiğiniz. Yani hatta Kıvanç'ın odası taşındı bile. C vitaminine geçtim. Çok hızlı gelişti her şey. Dün bir anda Kıvanç'ın odasını taşırken bulduk kendimizi. Bizim mobilyaları yapan ustalardan rica etmiştik hani Kıvanç'ın odasını sök tak yapabilirler mi diye. Ve dün bir anda gelip hadi Kıvanç'ın odasını çıkartalım dediler. Ve o şekilde çıkarttık. Ondan sonra zaten aşağıdan yukarı taşındığımız için hani çekmecelerdeki eşyaları falan da böyle bozmamıza, çıkartmamıza gerek kalmadı. O yüzden bir anda Kıvanç'ın bütün her şeyi yukarıya çıktı. Biz işte tabii Yunanistan'dayken evin diğer eksik kalanları halledildi. Gözaltı kremimi süreyim. Dolaplar takıldı. Mutfağın mermeri geldi. Avizelerimiz takıldı. Duvar kağıtları halloldu. Size göstermemiştim. Instagram'dan daha çok gösteriyorum. Tabii burada biraz daha yavaş ilerliyor. Çıtalamalar bitti. Yani evin %99'u bitti. Şu anda yukarıda ustalar sadece kalan elektriksel ve böyle son rötuş boya işlerini hallediyorlar. Çünkü mobilyalar taşınırken işte çizilen yerler falan olmuştu. Ya da avizeler takılırken işte tavanda delikler falan açılmıştı. Bugün de onları hallediyorlar ve tadilatsal işler bitiyor. Aynı zamanda bugün yatağımız geliyor. Yatağı büyütmüştük biliyorsunuz. Normalde 160'lık yatak kullanıyorduk. Yukarıda 180'liğe geçiyoruz. Yatak ve bazı birlikte almıştık. Mobilyalarımız çok güzel oldu. Yeni giyinme odam çok güzel oldu. Bugün hepsini göstereceğim zaten sizlere. En son artık döşemelik şeylerimiz geliyor. Yani koltuklarımız, sandalyelerimiz, yatak başlığımız. Bu cumartesi de officially taşınmış olacağız %90. Hatta %99. Bugün %99'a taktım fark ettiyseniz. <laughs> Bir de spreyimi sıkacağım. Bu evden sadece beyaz eşyalar çıkacak. Bir de kıyafetlerimiz, kendi kullandığımız kişisel eşyalar çıkacak. Diğer eşyaları sattık zaten. Artık saça geçebilirim. Bütün süreçte tabii ki de yine birlikteyiz. Sizinle taşınacağız yani her zaman olduğu gibi. Instagram'dan da bu arada böyle vlog tarzı şeyler paylaşıyorum. Daha hızlı oluyor. Gün gün işte taşınma Sürecimizi paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Resmen bu odada son günlerimiz, bu evde son günlerimiz. Ay çok tuhaf hissediyorum ve çok heyecanlıyım. Saçım elektriklenmesin diye şöyle krem gibi bir şey de sürüyorum özellikle üst kısımlara. Çünkü bunu sürmediğimde çok elektrikleniyor saçım. Havalarda bir tuhaf zaten. Bir sürü kıyafet eleyeceğim yine taşınmadan önce. Hatta dün böyle gaza gelip ayakkabılarımı falan eledim zaten. Kenara koydum. Yukarıya çıkarmayacaklarımı hepsini torbalayıp bizim ajansa götüreceğim ve kızlar çekecek hepsini ve sonra satışa koyacağım. Kıvanç Bey taraklarımla durmadan oynadığı için şu anda seyahat tarağımı kullanacağım. Çünkü hepsi başka bir yerde taraklarım. Şu anda önümde sadece bu vardı. Zaten bu arada burası o kadar dağınık ki şu anda ki bu düzenlenmiş hali. Taşınacağız zaten diye içimden hiçbir şey yapmak gelmiyordu eve dair. Ama yeni evde artık yeni düzenimiz olacak. Her şey çok düzenli olacak. Baktım bugün video çekeceğim. Aynı zamanda birkaç tane de story işim var. Hemen şipşak suratıma bir şeyler sürdüm. Bakın cildinizin bazı güzel, temiz ve parlak olduğunda çok hafif bir makyaj bile ne kadar ışıl ışıl ve güzel duruyor. Çok seviyorum bu makyajı. Tabii ki de güneş kremimi de kullandım bu arada. Hatta size de göstereyim. Şunu kullandım. İçerisinde 30 SPF'li bir tint aslında bu. Hafiften renk veriyor gibi ama vermiyor gibi de, kapatmıyor yani aslında lekeleri falan. Şimdi ilk başta şu bekleyen storylerimi atayım. Sonra da eve çıkalım. Bu arada yatakta gelmiş. Ben duştayken kurulmuş. Sonra çıkalım artık yukarıya, birlikte bakalım.
2 hours later.
Şimdi işlerimi bitirdim. Bilgisayar başına şöyle geçtim. Edit işlerini falan halledeceğim. Ama öncesinde size harika bir kampanyadan bahsetmeye geldim. Biliyorsunuz çok uzun süredir Open English'i öneriyorum sizlere. Özellikle Aydın İngilizcesini geliştirmek için Open English'e kaydolmuştu ve bayağı bir etkisini gördü. Şu anda da %60 indirim var. Büyük şehre dönüş kampanyası yapmışlar. Open English'i bayağı İngilizce bildiğini zanneden biri olarak ben bile arada Aydın'la kullanıyorum. Özellikle çok güzel alıştırmalar var. Sadece baştan İngilizce öğrenmek için değil, İngilizcesini daha da geliştirmek isteyenler için de çok güzel bir platform. 7/24 ana dili İngilizce olan sertifikalı öğretmenlerden ders alabiliyorsunuz. Bir sürü bir sürü alıştırma, bir sürü bir sürü farklı farklı dönemsel yarışlar da oluyor aynı zamanda. Hatta hangi yöne yönelmek istiyorsanız ona göre farklı farklı kategoriler de var. Aydın özellikle telaffuzu için başlamıştı. Fakat sonra gramer açısından da eksiği olduğunu fark edince ona da yönelmeye başladı ve hala daha devam ediyor bu arada. Özellikle son Yunanistan tatilimizde ne kadar büyük etkisi olduğunu da fark ettim. Hem kendisinin girişkenliğinden hem de kurduğu cümlelerin düzelmesinden. İngilizce öğrenmenin, geliştirmenin hiçbir zaman sınırı yok. Çalışmadığınızda, kullanmadığınızda çok çabuk unutabiliyorsunuz. Özellikle günümüzde de zaten yabancı dilsiz bir iş bulmak çok zor. O yüzden hazırda böyle güzel bir kampanya varken başlamanın veya geliştirmenin tam zamanı. Sizler için aşağıya linkini bırakıyorum. %60 indirim varken kesinlikle kaçırmayın. Formunuzu doldurun ve kayıt olun. Gerçekten çok güzel verim alacağınıza %100 eminim. Gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Aynı zamanda Open English'e de videonun bu kısmına sponsor oldukları için Çok teşekkür ediyorum. Birlikte yaptığımız önceki çalışmalarda çok güzel geri dönüşler aldık sizlerden. Ondan dolayı da çok mutluyum bu arada. Aranızdan bir kişiye bile bu şekilde yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ben şimdi işime geri dönüyorum. Ondan sonra sizinle bir yukarıya çıkarız. Bakarız neler gelmiş, neler olmuş. Son bir güncelleme yaparız. Sonra da Aydın'la bahçe mobilyası falan bakmaya çıkacağız. Normalde terasa bir şey almayalım bu sene gerek yok falan demiştik ama havaların soğumasına daha var gibi. Bir de biz balkon, teras kullanmayı seven insanlarız. O yüzden bütün evi yaptırıyorken o da aradan çıksın diye düşündük. Bugün bir ona da bakacağız, bakalım alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum. Oo, hazır mısın?
Yes, I'm ready.
<laughs> Tabii. Open English etkili.
Wonderful speaking English, but I don't know.
Arkadaşlar evden o kadar ani bir şekilde çıktık ki hızlı bir şekilde Dudullu'ya geldik. Burada bahçe mobilyası bakacağız. Aydın şimdi içeriye girdi. Benim de bir işim daha vardı. Onu hallettim arabada ve ben de çıkıyorum. Eve tekrar döndüğümüzde çıkacağız artık. İlk başta bir bahçe mobilyası bakalım dedik. Çünkü bu taraflarda çok trafik oluyor geçe kaldığımızda. Trafiğe kalmadan halledelim dedik bu işi de. Şimdi şöyle bir yere geldik. Aa, güzelmiş o. Ama çok mu büyük sanki bizim oraya?
Ama oturum tam baksana.
Senin istediğin gibi.
Benim istediğim gibi koltuk.
Bu güzelmiş gerçekten.
Ay bunlar da çok rahat.
Rahat duruyor zaten.
Bunlar galiba sağa sola sırtı da açılıyor Ceren.
O kadar şeye bir gerek var mı? Bunlar da merhaba. Merhaba.
Şimdi bizim bir terasımız var. Yağmur dayanıklı.
Tamam.
Güneş görüyor. Sabahtan öğlen 2'ye kadar gerçekten tüm güneş görüyor.
Çok güneş görüyor.
Önü açık komple. Yani hem yemek masası olarak kullanabileceğimiz hem de oturumlarda kullanım rahatlığı olan bir şey bakıyoruz. Ben bunun oturumunu mesela beğendim. Şey güzel, rahat, koltuk gibi.
Bu koltuk takımını beğendik böyle. Aynı zamanda yanlarından aşağı iniyor. Böyle. Tam aydınlık bunlar. Hop. Şöyle iki tane de pufu var. Yanlardan hop iniyor aşağı.
Bir de bize masa göster abi.
Bir de bu vardı ama bunlar arkası yatmıyor. Bu ilk girdiğimizde baktığımız çok güzeller. Fakat şu arkası yatanı görünce direkt buna tav olduk. Şuradaki masa sandalyeyi beğendim ben. Bu ahşap olmaz.
Evet, ahşap yok.
Biz ahşapa bakamayız.
Biz ahşaba bakamayız. Bir şeyler göster.
Ay, kocaman bir bahçem olsa da şöyle şunu koysam havuzun dibine. O güzel. Sandalyeler güzel. 101 oynanması lazım masada Aydın rahatça.
Oynanmaz mı?
Americano'nun rahat oynanması lazım.
Oynanır be. Kollarımız uzun yani. Karşıdaki adam da gelir şey yapar şuradan. Bunu sıkıştırsak buraya birer sandalye daha girer mi onu düşünüyorum.
Allah
Girer her türlü.
girer tabii ki de Aydın. Niye?
Her türlü bunu sekizleriz.
Yani sen ne yapacaksın? 20 kişi mi ağırlayacağız bir anda?
Ya hayır, 20 kişi ağırlamayacağız da ben şey de düşünüyorum.
Her ağırlamada 10 kişi ağırlamayacağız.
Hani ben kalabalık sofralar kurmayı seven bir insan olduğum için. Yani senle ben hariç 4 kişiye de yemek yapmam yani.
Tek başına kuruyorsun değil mi?
Uğraşamam. En az 6 kişi olması lazım.
Okey.
Hafif zaten.
<laughs> Evet. Bak güzel oldu işte.
Ahşabı da gördüm. Evet, yok burada
<laughs>
Yemek yersin ya burada.
Rahat rahat belli. Ve artık yukarı çıkabiliriz. Çok heyecanlıyım. Tam bir taşınma kombini bu arada. Ta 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 ta. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Mobilyalar gelmeye başlamış. Ne haber?
İyidir sen de.
<laughs> Ben de iyiyim. Ne oldu? Yine bu toplama şeyine girmiş.
Toplamaya başladım.
Evet sevgili dostlarım, size şuradan göstereyim direkt. Burası salonumuz. Masamız gelmişti zaten. Şöyle orta sehpalar ve yan sehpalar. Şöyle sola doğru döndüğümde asıl tata. Burada bir TV ünitesi bizi karşılıyor. Altta da çekmeceler vardı. Şimdi koltuk var diye gösteremiyorum. Daha sonra asıl olay benim en <laughs> beğendiğim kısım burası oldu. Burada bir depolama alanımız var artık. Burayı konsolumuz olmadığı için konsol olarak da kullanacağız. İşte şu yan tarafta ne bileyim bavul koyulur, temizlik malzemeleri koyulur, her şey koyulur. Çok güzel bir depolama alanı çıktı bize. Aydıncım, şöyle avizelerimizi göstermemiştim. Bunlar avizelerimiz. <laughs> Bunun üstü örtülü ama. Aydın bir de şurayı yaksana, aynen. Buraların iç tarafına karartmalı aynalar gelecek. Daha estetik duracak tabii ki de. Çekmeceleri şöyle göstereyim size. Daha sonra sola dönüyorum. Şöyle. Buralar tabii temizlendi dün. Burası benim giyinme odam. Şöyle güzel bir masam var. Makyaj masası. Sağlı sollu dolaplarımız var. Üstlerde kapamalar var. Bunlar depolama alanı yine. Şöyle hatta göstereyim size. Şuradan tutup tak yukarı kaldırıyoruz. Buralara böyle çekmece yaptırdık sonradan. Normalde boştu çünkü. Bakın burada ışık çok güzel. Çok güzel videolar gelecek. Çok heyecanlıyım. Giyinme odasından çıkıyorum. Benim giyinme odamın lambası da bu şekilde. Kıvancın odasına geçiyorum. Böyle oldu. Duvar kağıdı takıldı. Şöyle. Çok güzel bir duvar kağıdı seçmişiz. Gerçekten bayıldım. Akşamları da bu beyazlar fosforlu oluyor. Çok güzel oluyor. Aynı zamanda şu beyaz taraf da duvar kağıdı bu şekilde. Duvar kağıdı gerçekten bir ortamın anında modunu değiştiriyor. Mobilyalarını bu şekilde şimdilik dizdik. Eşyalarını da yine böyle yerleştirdik. Detaylı yerleştirmeyi önümüzdeki günlerde yapacağız. Şimdi bütün eşyaları Kıvancın burada. Bu arada Kıvancın avizesi de bu şekilde. Bütün eve perdeler için kornişler takıldı. Haftaya da perdelerimiz gelecek. Ve yatak odamıza geliyoruz. Tata! Yatağımız da geldi. Baza rengini bu şekilde seçtik. Baza başlığımızı diğer usta yapacak. O yüzden o daha gelmedi. O da haftaya gelecek. Buraya şöyle güzel bir avize tercih ettik. Komodinlerimiz gelecek tam şuraya sığacak şekilde. Sonra buradan döndüğümde böyle bir gardırop bizi karşılıyor. Bu Aydın'ın gardırobu olacak. Buranın şöyle bir özelliği var. Burada normalde kolon vardı. Belki hatırlayanlarınız veya dikkat edenleriniz olmuştur. O yüzden buradaki raflar daha dar ama dışarıdan bir bütün olarak gözüküyorlar. Tam istediğimiz gibi durdu. Belki ilerleyen zamanlarda şuraya daha konsolumsu bir şey yaptırabiliriz şu boyutlarda. Bakacağız. Yatağımız aşırı rahat bu arada. Yine aşağıdaki yatağın aynı markasını tercih ettik. Sadece boyutsal büyüdü dediğim gibi. Bir de ben özellikle Aydın yanımda döndüğünde onu hissetmek istemiyorum. <laughs> O yüzden ona göre bir yatak tercih ettik. Burada ebeveyn banyosu temizlendi. Bizim oda, Kıvancın odası, benim giyinme odam temizlendi. Terastaki banyo da temizlendi. O yüzden yalın ayak girebiliyorum. Bir tek salon, mutfak ve Aydın odası kaldı temizlenmek için. Onlar da bugün halledilecek. İkinci koltuk da geldi. Bu kısa olan, bu uzun olan değil mi?
Kısayı nereye koyuyorduk Ceren? Duvar tarafına mı?
Duvara şuraya koyacağız. Uzun da burada kalacak. Şimdi asıl mutfağa geçiyoruz. Mutfağa bayılacaksınız. Tata! Ve yeni mutfağımıza hoş geldiniz. Bu şekilde göstereyim. Daha iyi renk çıkıyor. Biliyorsunuz dolaplarımız değişti. Böyle oldu. Dün ocak vesaire takıldı. Burası da değişecek. Normalde yeni evye ve lavabo almıştık. Fakat onun teslimatında sıkıntı çıktı. Hatta ilk aldığımız şeylerden biriydi ama teslimat sırasında kırmışlar. Bir daha aynı renkte aynı lavabonun gelmesi de önümüzdeki haftaya falan kalıyordu. Biz de bu süreçte taşınacağımız için eski lavaboyu idareten taktırdık. Yenisi gelene kadar bunu kullanacağız. Beyaz grimsi bir renkte bir lavabo olacak. Bu da geldiğinde gösteririm zaten. Onun dışında bu dolabımız böyle oldu. Mermerin devam etmesi olayını çok seviyorum. Çok estetik duruyor bence. Dolaplarımız bu şekilde. Çok güzel yer çıktı bize. Gerçekten çok mutluyum. Aynı zamanda bir sürü yeni saklama kabı vesaire aldım. Bayağı bir işime yarayacak hepsi. Buralar temizlenecek bugün. Yani o kadar çok beğendim ki her şey çok güzel oldu bence. Çok mutluyum o yüzden. Şu anda eksik olarak sadece ne var biliyor musunuz? Bizim komodinlerimiz, buradaki işte küçük parçalar, evye. Başka da bir şey yok galiba. Bitti yani. Resmen taşınıyoruz artık. Bir de dün teras mobilyamızı aldık ama o kadar enerjim bitti ve yorgun hissediyordum ki gerçekten kamerayı açacak halim bile yoktu. Böyle uyur gezer gibiydim. Mobilyalar geldiğinde zaten son gittiğimiz yerden aldık. Son kararımızı orada verdik. Geldiklerinde onları da gösteririm ama onlar da haftaya teslim oluyor. Haftaki videoya kalır artık. Öyle güncellemelerimiz şu anda içerisi temizleniyor. Salon eşyalarını artık yavaştan çıkartırız yukarıya. Bir de dün çöp aldık arkadaşlar. Şöyle değişik bir sistemle. Çünkü evdeki böyle idareten olan çöplerden çok sıkıldık. Bizimki düşüp duruyordu. O yüzden daha sağlam bir şey almak istedik. <laughs> Bir de şuraya masa gelecek. Onu söylemeyi unutmuşum. Küçük minik bir masa yaptırdık buraya. Böyle 3 kişi, işte 2,5 kişinin sığabileceği şekilde bir masa geliyor. Onun dışında başka bir şey yok. Ben şimdi aşağıya iniyorum.
Biraz işim var. Daha sonra artık aşağıdan yukarıya bir şeyler taşımaya başlarız diye düşünüyorum.
A few moments later.
Evet, şimdi yukarıda Gülcan abla salon mobilyalarını temizledi. Dolapların içi halloldu yani. O yüzden ben de şimdi buradaki yemek takımlarını falan yavaş yavaş yukarıya çıkartayım. Boş durmayayım. Aydınlar aşağıda depoda duran L koltuğu ve kitaplığı kendi odasına çıkardılar. Teras kuruluyor yavaş yavaş aynı zamanda. Bugün iyi iş hallediyoruz ya. Güzel yani. Bu arada Kıvanç da uyuyor. O yüzden bir tık sessiz konuşuyorum. Şöyle koyayım sizi. Kıvanç uyanmadı. Maalesef ki 4 yıllık yemek takımımdan sonunda bir kayıp verdik ve 11 parça kaldı kaseler. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu böyle sürükleyeceğim diye doldurdum zaten bu kadar. Umarım bir tane daha kırmam. Diğer şeyleri de buna doldurdum. Böyle birkaç tur inip çıkıp bugün herhalde burayı bitiririz diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi burası böyle bir konsol olacak bizim için. Bakalım, dizmeye başlayalım. Gerçekten bugün ben de bir şeyler. Bakalım yukarıda neler oluyor. Oo, hemen kurmuşlar. Çok iyi. Buraya benim şimdilik eski kitaplığım geldi. Aydın belki buraya farklı bir TV ünitesi alabilir. Ama şimdilik bunu kullanacak galiba. Güzel olmuş bu buraya ya yerleşince. Tahmin ettiğim kadar daraltmadı burayı. Beğendim. Aydın'ın hortumlu olan imtihanı. Şimdi ikinci turu yapmaya gidiyorum. Burada durum neymiş? Gülcan abla nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
<laughs> Ellerine sağlık. Bu arada eve kamera sistemi kuracağız. O yüzden Aydın 3 tane kamera aldı. Dün sipariş etmişti, hemen bugün geldi. Bayağı iyi oldu. Şimdi artık aşağıya inebilirim. Artık böyle bir çözüm buldum. Nasıl ama? Sadece bardaklar kaldı büfede. Bunları götürüyorum şimdi. Şimdi çamaşır makinelerini de getiriyorlar kurutmayla birlikte. Ve tata. Burayı böyle yerleştirdim arkadaşlar. Şu anda komodindeki her şey buranın içerisinde. Buraya herhalde tavla falan filan öyle ıvır zıvır şeyleri koyarım. Minik minik tekrardan düzenlemeler yapılır tabii ki de yerleştikçe, evde oturmaya başladıkça. Ama şimdilik böyle oldu düzenimiz. Daha sonra buraya tekrardan bir leda daha atıldı ve mobilyaları yerleştirdik şöyle. Yani az çok bu modelde olacak. Bu işte ya buraya gelecek ya buraya gelecek. Sonra burası bu şekilde oldu. Yine düzenlenecek tabii ki de. Buranın da altı temizlenecek. Yarın tekrardan temizlik olacak baştan aşağı derinlemesine. Mutfak tertemiz oldu. Gülcan ablanın Şöyle mis gibi kokuyor zaten. Her yer temizlendi. Çekmeceler falan filan.
One eternity later.
Gerçekten inanılır gibi değil. Bir anda Aydın'ın odasına geçer bulduk kendimizi.
Allah'ıma şükür ediyorum şu asansörü icat eden insan için.
Gerçekten mükemmel bir...
Market arabasıyla ev taşıyoruz resmen ya.
<laughs> Evet. Şimdi Aydın'ın kıyafetlerini aldık ve bunları yerleştireceğiz. Aydın, <laughs> Zara depodan geliyor gibisin.
Aydın Bey çocuk kasayı lütfen.
Anahtar yok bende.
Ben de var.
Bence takımlarını o ince küçük yere koy. Aynen. Gömleklerini, montlarını buraya koyalım. Yukarıya. Bunları az kullanıyorsun sonuçta.
Ondan sonra.
Bir kere sivetinsi şeylerini asma.
Burada her şey var ya Ceren.
Ha.
Yani bunların hepsini giyiyorum ben.
Şu sivetlerini katlayalım mı, asmak mı istiyorsun?
Ne asalım ya?
Orada forman falan da bence katlanabilir.
Orada sadece takımlar ve bence burada böyle takımlar kal. Buraya daha bir şey girmez.
Buraya bir tane bu girer. Bu girer. Aynen öyle. Oraya kapat. Bence montlarınla pantolonların bu arada çok az yer kaplayacak. Haberin olsun.
Evet, gömlekleri oraya koyalım.
Hangisini daha çok kullanacaksın ve daha rahat alacaksın onu hesapla. Ama bunu da asalım.
As as onları da as işte.
Bence buranın detaylı düzenlemesini sonra oturdukça yaparız.
Sonra yaparız.
Tişörtlerin, sivetlerin, şortun vesaire. Buraya çorapların gelir, donların, atletlerin gelir.
Çoraplar.
Buraya şeylerin gelir.
Pasaport, saat, mat şeyleri.
Aynen öyle. Güzel oldu dolap. Gerçekten iyi ki spot yaptırmışız.
Ama bu ışıklı
Dolabımız yarın geliyor. Bakın ledler var böyle bu arada dolapların içinde. Burada ay!
heyecanlandı. Hadi ben çok güzel yemekler yaparım bu mutfakta size. Merak etmeyin.
Ya ışıkları açık bırakma. Taşınma sepetimizi alalım ve gidelim. Sevgili dostlarım. Ay bugün nasıl bir gündü ya. İnanılır gibi değil. Aydın'ın bütün eşyalarını çıkardık yukarıya. Yatak odası tümüyle halloldu. Salonda ufak tefek şeyler kaldı. Ama dolapların iç kısımları tümüyle boşaltıldı. Sadece benim odam hala daha elden geçmedi. Banyoda işte küçük şeyler var. Onlar. Bir de mutfak. Ama mutfakta zaten çoğu şeyi yenilediğim için ki onları da ayrı bir videoda göstereceğim sizlere. Çoğu şey bizimle gelmeyecek zaten. Sadece eleme yapacağız. Yukarıya yeni şeyleri çıkartacağız. Salonla yatak odasının bitmesi iyi oldu. Çünkü onlar yarın gidiyor. Saat 2'de nakliyeci gelecek. O yüzden ben kendi odam ve işte diğer taraflar için çok acele etmiyorum. 2 gün içerisinde falan onları da taşıyacağız. Yarın artık herhalde evde yatmaya başlayacağız. Hatta herhalde değil, yatacağız. Çünkü başka yatağımız olmayacak. Böyle resmen bu evdeki son video. Gerçekten taşınıyoruz ya. İnanamıyorum. Ay böyle deyince çok tuhaf oldu ama gerçekten artık yoruldum yani. Fakat işin büyük bir çoğunluğunu hallettiğimiz için de çok mutluyum. Ha bir de yarın bulaşık makinesi ve buzdolabı çıkacak. Bir tek onlar kaldı. Bir de televizyonlar. Bu kadar. Ama artık ben bu videoyu burada kapatıyorum. Yarın tam bir böyle taşınma videosu çekmek istiyorum. Bu video biraz daha ortaya karışık oldu çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.